Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle yaz aylarında içinizi serinletecek, çocuklarımızın bizden çokça istediği sandviç dondurma yapacağız. Evde kolaylıkla sandviç dondurma yapabilirsiniz. Az maliyetli, az malzemeyle 5 dakikada pratik bir şekilde yapacağımız sandviç dondurmamızın yapımına başlayalım. Geniş bir kasemizi aldık. İçerisine 2 paket toz krem şantimizi ilave ediyoruz. Ardından yarım çay bardağı pudra şekerimizi ilave edelim ve bir paket çiğ kremamızı ilave ediyoruz. 1 çay bardağı sütümüzü ilave edelim ve malzememizi koyu bir kıvam elde edene kadar mikserden geçirelim. Bu kadar yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi katı bir kıvam elde ettik. Ardından içerisine 1 çay bardağı damla çikolatamızı ilave edelim. Karıştıralım. Kare borcamın içerisine buzdolabı poşetimi ortadan ikiye ayırdım. Kare borcamın alt tabanına yerleştirdim. Ardından içerisine bisküvilerimizi ilave ediyoruz. İsterseniz petibör bisküvi de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Dış yüz kısmı alta gelecek şekilde bisküvilerimizi borcamımızın tabanına yerleştirdik. Ve hazırlamış olduğumuz kremamızı borcamımıza aktarıyoruz. Spatulamızla üzerini düzleyelim ve üzerine tekrar bisküvimizi kapatıyoruz. Üzerlerini bisküviyle kapatalım. Bu kadar pratik. 5 dakikada hazırladık. Sandviç dondurmalarımız hazır. 4-5 saatte donacaklardır. Sandviç dondurmalarımızı derin dondurucuya kaldırıyoruz. Sandviç dondurmalarımızı derin dondurucumuzdan çıkardık. Bir gecedir derin dondurucumuzda bekliyor. Hemen bir bıçak yardımıyla sandviç dondurmalarımızı dilimler halinde keselim. Dilimler halinde kestik, görüyorsunuz. Bıçak yardımıyla da şöyle kenarlarını düzleyelim. Harika sandviç dondurma yaptık. Evde kolaylıkla yapabilirsiniz. 5 dakikada yapabileceğiniz pratik bir dondurma oluyor. Dışarıda aldıklarınızdan inanın ki daha lezzetli oluyor. Kestikten sonra bıçakla şöyle kenarlarını düzeltebilirsiniz. Ev yapımı harika sandviç dondurmalar yaptık. Hem maliyeti daha düşük oluyor hem de daha bereketli oluyor. Çocuklarımın okuldan geldiğinde onlara böyle sürpriz yapıyorum. Yazılı olduklarında, sınavlarında yüksek not aldıklarında hemen böyle ev yapımı yapmış olduğum sandviç dondurmalarımdan ödül olarak çocuklarımı böyle ödüllendirebiliyorum. Şöyle servis tabağıma alıyorum. Şimdi yiyeceğimiz kadar alıyoruz. Sonra bunları saklama kabına kaldırıyoruz. Sandviç dondurmalarımı saklama kabına kaldırıyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.